Krabi'den herkese selamlar. Evet, Krabi'deyiz. Krabi'ye düğün için geldik aslında arkadaşlar. Bir önceki videoya eğer bakarsanız Tayland'da düğünler nasıl oluyor? Çok eğlenceli oluyor. Bence izleyin muhakkak. Çok eğlendik biz de. Evet, şimdi de bir yere gideceğiz arkadaşlar. Krabi'de bulunan bir yere gideceğiz. Orada kano yapacağız. Bakalım bizi orada neler bekliyor. Beğeni ve yorumlarınızı şimdiden bekliyorum. İyi seyirler.
You. Doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me.
Krabi'de bir noktaya geldik. Kayaking diye. Burada kano yapacağız arkadaşlar ama inanılmaz bir manzarayla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü arkadaki tabelayı size göstereyim. Gelin. Evet, şimdi buraya gideceğiz. Çok heyecanlıyız. Hep beraber bir kano keyfi yapacağız. Eğer siz de gelirseniz Tayland'a, Krabi'ye, umarım burayı beğenirsiniz. Siz de gelip farklı bir aktivite burada yapabilirsiniz. Evet, burada yine street foodlar her zamanki gibi var. Çünkü turistler buraya geliyorlar, alışveriş yapıyorlar. Evet, bir turisti yakaladık.
How are you?
Hello, hi. Are you holiday here?
Yes.
Uh, how is Krabi? Nice. You like Krabi?
Yes, I like to Krabi.
Uh, where are you from?
I'm from Turkey ค่ ะ
Oh, Turkey. Türkiye'lisiniz. Aa, Türkçe biliyorsunuz o zaman. Ee, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Aa, evet arkadaşlar, Krabi'de bir tane Türk hanımefendiyle tanıştık. Ee, tanışabilir miyiz? Beraber geçirebilir miyiz bu zamanı? Kano yapalım mı beraber?
Evet.
Tamam, hadi gidelim. Evet, böyle bir noktaya geldik. Doğa yine tabii ki bizi şaşırtıyor. Wow, wow arkadaşlar. Burası böyle panayır alanı gibi yemekler memekler uçuşuyor. Taylar güzel yerde yemeklerini yiyorlar. Ortama bakın ya. Yani ailenizle gelebilirsiniz. Wow. Burada da çocuklarınızı eğlendirebilirsiniz. Evet, bu noktada kanoya bineceğiz. Kanoyla burada gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım nereleri göreceğiz.
Evet, Tayiller biberleri kurutuyorlar. Buradaki yemeklerinizin acılığı bu biberlerden geliyor. Ufak ufak burada da tezgahlar var. Atıştırmalıklar. Abla manita ile mesajlaşıyor. Hi, Sabadi. Sabadi Kap, sen devam et mesaja. Bye bye. Evet, Rita da, Rita da hazırlanıyor yüzmek için. Evet, Rita da gözlüğünü şu an takıyor.
โอ้มาใส่ดี
Takmaya çalışıyor daha doğrusu. Babası yardımcı olmaya çalışıyor.
โอเค
Çok heyecanlı şu an Rita. Rita.
เออจี้ได้ยังคะหลบนี่ ลุก
Rita. Aa, Sovey.
เข้าตา ไหม
Evet, Rita da sabırsızlıkla bekliyor.
โอเค ลืมตา ได้ไหม
Birazdan kanoya bineceğiz. Bakalım nereleri göreceğiz. Wow, keyfe bak. Savadi kap. Savadi.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Uh, how much canoe? Thai cup?
เอ่อลำละสามร้อยครับ three hundred
three hundred. Uh, one canoe.
Yes.
Uh, one hour.
One hour.
One hour three hundred.
Yes.
Ah, okay. Uh, three people can? Uh, two boat. Ah, okay. Evet arkadaşlar, saati üç yüz batmış. Balıklara bakar mısınız? Of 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 of. Arkadaşlar, yakala, pişir, ye. İnanılmaz, burada balıklar var. Hello, Savadi Kap. Savadi, you driver? Oh, very nice. This is you from Krabi?
Yes, krabi.
Oh, Krabi, nice, very nice area. Oh, Aroy?
อร่อยอร่อย
Aroy Mak. Ro no, Roy Mak.
อร่อย
Roy, yes. Uh, Krabi say Roy, yeah?
Yeah.
Ah, bye bye.
Bye.
บ๊ายบาย
Evet arkadaşlar, lezzetli Aroy demek ama Krabi'de Roy diyorlar arkadaşlar. Krabi aksanında Roy olarak kullanıyorlar.
ซึ่งมันมีกุ้ม ในกุ้มน้อง
เย็บตรงกลางไหมเย็บตรงกลางที่หนัง
เออตรงนาริต้าหนังหน้า
ไอ้ที่หนังว่างข้าเลย
เอาว่วงไปไหมน้องเอาไปเลยเอาว่วงไปเลยซื้อไปซื้อเองว่วงน้ำใครไปซื้อน้ำมา
Bye bye. Rita, bye bye.
เออหน่อยไม่หน่อยไม่ไปอ่ะพี่
Bye.
Yes.
อ่ะพี่อ่ะพี่อันนี้
ที่ข้าวอยู่สายมือครับผม อ่ะ ลูกบอลที่ข้าวอยู่สายมือครับ แต่ลูกบอลไหม ลูกบอลที่ข้าว
คือว่าไฟไอ้ลูกบอลที่ก้าวอยู่สายมือตลอดทีละ
You see boy.
พุดเวน
You sold me out, I did not notice.
Evet arkadaşlar, doğanın içindeyiz. Cam gibi su var burada. Balıkları böyle elinizi atsanız sanki böyle yakalayacaksınız. İri iri balıklar var burada. Doğası muhteşem.
โอ้ยคอเรา
Rita. Rita.
บ๊ายบายดิ
Aa, muhteşem bir huzur var burada. İnanılmaz. Yani nasıl anlatayım ben size? Görüntüler her şeye cevap veriyor sanırım.
เอาไม่ไปต่อโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
Eğer burada böyle ben kürek çekmem kardeşim derseniz de yine size staff katılıyor. Arkanızdan küreği çekiyor. Siz önde fotoğraf mı çekiyorsunuz, reels mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz açıkçası. Evet, burada da su çok temiz ama burada girmek isterseniz, hani durdurup kanoyu durdurup burada girmek isterseniz yosunlu bayağı, bayağı bitkiler var. Kayalıklar da var. Açıkçası biz pek tavsiye etmiyoruz burada girmenizi. Az ileride park edeceğimiz yerde bittikten sonra kano, orada da yüzebilirsiniz.
ลิต้าเซคามม
Rita! Rita!
ลิต้าเซคามมไม่ได้เลยเออใช่เลย
Evet, teknolojinin hakim olduğu ve insanlığın kaybettiğini buradan anlıyoruz arkadaşlar. Böyle güzel doğada arkadaşlar durmuşlar, telefonla zaman geçiriyorlar. Yani hayatımızın bence şu zamanın en büyük handikapı bu iletişim, teknoloji diyelim. Zamanımızın çoğunu böyle güzel yerde bile buna maalesef harcayabiliyoruz.
Evet, çarpıştık. Rita bize çarptı arkadaşlar. Durumumuz çok ağır. Yardım bekliyoruz hemen görevlilerden. Rita, bye bye.
มายืนตรงกลางนั่นแล้วก็ส่งลูกยืนตรงกลางลำเอา
Tek.
นั่งนิ่งนะนั่งนิ่งกริบ
Evet arkadaşlar. Şimdi yemek siparişi verdik. Ondan sonra da bu kargaşanın içine kendimizi salacağız. Biraz serinleyeceğiz. Kanoda biraz terledik. Rita. Nam. Yes. Evet, Rita da parmaklıyor dondurmasını arkadaşlar. Birazdan Rita ile beraber eğlencenin içine gireceğiz. What you order? Yes. What is this? This so, chicken sausage.
Chicken. Yes, it's chicken.
This one?
อันนี้ชิม
Shrimp. Evet, karides böyle yapmışlar.
อันนี้ chicken Chicken.
Bu da tavuk pane. Ee, yengeç crab ya. Yengeç. Evet arkadaşlar, bir atıştırmalık birkaç bir şey daha gelecek. Ondan sonra da biraz da yüzeceğiz burada. Uh, this one papaya salad.
อ่า no อ่า spicy chicken salad.
Aa, acılı tavuk salata da geldi arkadaşlar. Yani acıları burada sağlam, yanacağımız kesin yani. Evet, gelmişken de size bir menüyü göstereyim. Muhakkak burada geldiğinizde acıkırsınız zaten. Şöyle atıştırmalıklar altmış ile yüz baht arası değişiyor. Açıklamaları yok. Tayce yazıyor genelde. Ama yine İngilizce'de başlıklar koymuşlar. Fried curry chicken, seafood, omletler var, fried var, garlicler var. Fiyatlar altmış ile seksen baht arası, yüz baht arası değişiyor. Evet, burada da papaya salatasından tutun. Yani karides, marides, deniz ürünleri, tavuklar, bir şekilde karnınızı doyurursunuz ucuz fiyata. Evet, ben de kendime böyle deniz mahsulü bir salata söyledim. Ama arkadaşlar özellikle dikkat edin. Yani acı falan istemezseniz iyi olur bence. Çünkü tüm yemek size zehir olabilir. Tayland'da acılar her zaman söylediğim gibi fazla koyuyorlar. Yani acı seviyorsanız çok çok az acı diyebilirsiniz. Yani Eğer ki yemeğiniz kabusa dönüşmesini istemiyorsanız bence o oranı siz belirleyin. Evet arkadaşlar, acı konusunda sizi uyarmıştım. Şimdi benim başıma geldi. Şu an ejderha gibi ağzımdan ateşler çıkıyor. İnanılmaz bir acı. Siz yine dikkat edin. Evet, şimdi yüzmeye gidiyoruz. Biraz serinlemeye gidiyoruz. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde staff zaten söylüyor ama siz de yine çorapla giyin ya da kaymaz bir ayakkabı giyin. Çünkü burada yosunlar tutmuş, kayabilirsiniz. Nisa. Nat.
ใช่ใช่แกนแกนแกนแกนตะโล
Rita! Oba! Oba! Oo! Evet, çocuklar için güzel eğlence. Burada çocuklar gayet mutlu arkadaşlar. Evet, burası biraz daha derin. Şu taraflar. Diğer taraflar çocuklar için uygun.
เพราะว่าเลยมาบ้าง
Sabadi? Sabadi? Sabadi. Hop. Evet, buradaki su sıcaklığı çok serin değil. Ilık bir su var burada. Yani suya girdiğinizde çıkmak istemiyorsunuz. Rita gibi. Rita! Rita! Hop! Hop! Evet arkadaşlar, her noktada böyle kano kiralayabiliyorsunuz burada. Bu muhteşem güzel sularda seyahat edebiliyorsunuz. Krabi'ye yoğun turistler de ilgi gösteriyor. Krabi'nin her noktası güzel, ayrı güzel. Böyle içeriye doğru bir yerlere gidiyoruz. Muhtemelen personelin yeri buraları. İler, ileriki taraflarda da böyle kafeler var. Kafelerde de oturup zaman geçirebilirsiniz.
Güzel bir nokta arkadaşlar burası. Yani gelip burada biraz kafa dağıtabilirsiniz, biraz kano yapabilirsiniz, biraz yüzebilirsiniz bu noktalarda. Evet, Klong Road Kayak arkadaşlar. Açıklamalara da buranın lokasyonunu koyacağım. Eğer Krabi'ye gelirseniz belki değerlendirirsiniz. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer siz de farklı bir gün geçirmek istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Güzel bir eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.